يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu salisu ve selasune min sureti Zümer. Bugün Nesefi tefsirinin, KURAN tefsirinin Zümer suresinin otuz üçüncü dersini ve yetmiş beşinci ayetinden itibaren ve Zümer suresinin son dersini okuyoruz. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدَهُ وَاَوْرَسَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ فَنِعْمَ اَجْرُ الْعَامِلِينَ. yetmiş dördüncü ayet bu şekil. Cennete giren muttakinler ve kalu derler. Kim derler? Ellezîne tekav rabbehum derler. Ne diyorlar? Elhamdülillahi hamd ala devam Allahu Zülcelal'e olsun. Ellezî o Allah ki sadakana va'dehu bize olan vaadini vaadinde sadık olmuş, vaadini doğru yapmış, vaadini yerine getirmiş. Ve evresenel arda bizi arda varis kılmış. Netebevve'u minel cenneti cennetten yer alırız, yer ediniriz, yerleşiriz. Haysu neşâ dilediğimiz yerde. Fe ni'me ecrul amilin amel edenlerin ecri ne güzel. <clears throat> Şimdi vekalu dediler elhamdülillahi nahmedu demediler. Elhamdülillahi yani cümle ismi malum sebat devamı ifade eder. Sürekli ala devam Allah'a hamdolsun. Ellezî sadakana va'dehu. Niye Allah'a hamdolsun? İlletleri, gerekçeleri çoktur. Zaten zatı içinde hamde layıktır. Burada vaadini gerçekleştirdiği için, yerine getirdiği için Allah'a hamdolsun. Burada mevsulun sılası nedir? Sadakana va'dehu. Bu Allah'a hamd olmanın illiyetini ifade ediyor. Niye Allah'a hamdolsun? Çünkü sadakana va'dehu. Vaadini sadık kılmış.
Elhamdü mübteda, lillahi haber olur. Ellezî Allah'ın sıfatıdır. Sadakana va'dehu fiil, faal, mef'ul, mudafu ileyhi. <coughs> Bu cümle elleziye sıledir. Elhamdülillahillezî sadakana va'dehu cümlesi kanunun makuludur, mahalle mensubdur. Ve evresenel arda, evrese fiil, nafaal, arda mef'ul. Evresenin faali Allah'a gidiyor. Bu cümlede cümle fiiliye elhamdülillahillezî sadakana va'dehu ve evresenel arda. Cümle fiiliye, cümle fiili üzerine, sadakana üzerine ma'tuftur. O da mevsulun sılası olur. O da hamdın illeti olur. <clears throat> Allah-u Zülcelal bizleri arda varis kılmış. Yani birler birlerinden varis olunca miras aldıkları vakit o mirastan, mirasa ne oluyorlar? O mevrus olan mala malik oluyorlar. <clears throat> Tasarruf sahibi oluyorlar. Temkin sahibi oluyorlar. Ha buradaki evresenel arda yani nasıl varisler mevruslarında tasarruf sahibi iseler, malik iseler, Yüce Allah bizi de arda malik kılıyor ve tasarruf sahibi kılıyor ve tasarruf etme, intifa etme imkanını bize veriyor. Evresenel arda burada mecazi manada kullanılır. Yani bizi arda, bizi arda varis kılmış, ardın tasarrufunu bize mubah kılmış. Bizi bu arda malik kılmış. Malik kılmış gayen intifaini bize mubah kılmış. Niye öyle diyoruz? Çünkü ahirette, dünyada <clears throat> hakiki mülk Allah'ındır. Zahiri mülk de bir kısım insanların olur. Ahirette ise ibahat kullarınındır. Mülkiyet ahirette Allah'tan başka kimsenin değildir. Onun için burada ve evresenel arda bizi tasarruf sahibi kılmış. Bizi intifaında, intifanı bize mubah kılmış manasındadır. Bazı müfessirler hem burada hem de ve ulaike humul varisun Müminun suresinde diyorlar her insanın cennet cehennemde yeri vardır. Mümin cennetteki kafirin yerine varis, kafir müminin cehennemdeki yerine nedir? Varistir.
Ve evresenel arda, yani bize verdiğinin dışında kafirlere ayrılan, şayet Müslüman olmuş olsaydılar, onlara ayrılana da Yüce Allah bizi ne ediyor? Bizi o kafirlere varis kılıyor. O ardı bize mevrus kılıyor. <clears throat> Netebevve'u minel cenneti. Cennetten yerleşiriz, yer alırız. Haysu neşa, dilediğimiz yerde. Netebevve'u fiil faali müstetir nahnudur. Minel cenneti netebevve'u'ya mutalıktır. Haysu netebevve'unun zarfidir. Mebni ala demmedir. Mahalle mensup zarf olur. Neşa'u cümlesi haysu'ya mudafu ileyhi olur. Netebevve'u minel cenneti haysun neşa. Yani her birimiz kendi cennetinde dilediği yerde yer alır, oturur, gezer, tasarruf eder. Yoksa cennetten murad mutlak cennet değil. Her birini biri kendi cennetinin dilediği yerinde tebevvü eder, yerleşir. <clears throat> Yoksa herkes cennetin istediği yerine gidemez. Kimse kimsenin hakkına gidemez. Yasak mıdır? Zaten istek de olmaz, arzu da olmaz, gerek de olmaz. Kimsenin aklından bile geçmez. Bu bir mana. İkinci mana, netebevve'u minel cenneti, mutlak cennetten dilediği yere gider. Memnu diye, yasak diye, buradan bu yani gidemezsin diye bir yasak diye bir şey yok. Pek birileri bir yerlerin yerine giderler, hayır gitmezler. Niye gitmezler? Yasak mı? Hayır, yasak değil. O arzu oluşmuyor. Dilediği yere gidebilir ama herkesin yeri zaten fazladır. Hacetinden kat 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 fazla. Başka bir yere gitme ihtiyacını hissetmiyor ve gitme arzusu da oluşmuyor. Bazı işari tefsirlerde bir kısım müfessirler burada şöyle diyorlar. Diyorlar, cennette her insana iki cennet var. Biri cismani cennet, biri ruhani cennet. Cismani cennet herkes kendi alanındadır. Kimse kimseninkine geçmiyor. Ruhani cennete gelince herkes istediği yere gider. Bir an bir ruhani cennete binlerce İnsan, cin toplanabilir. Kimsenin kimseden haberi bile olmaz. Nasıl dünyada şu an diyelim bu odada belki cin de var, melek de var. İnşallah cin yok da bizim burada melekler dolu inşallah. Ama cin de olsa, melek de olsa, biz de olsak yer dar olmaz. Biz onlara sıkıntı yapmayız, onlar bize sıkıntı yapmaz. Çünkü yapılarımız nedir? Farklıdır. İşte o ruhani cennette de bu şekil bir e, cennettir. Herkes oraya girebilir. Kimsenin kimseden haberi bile olmaz. İnşallah cennete gidersek, Allah nasip ederse o zaman iyi biliriz. <clears throat> Netebevve'u minel cenneti haysu neşâ. Feni'me ecrul amilin. Şimdi bu netebevve'u fiil fail müstetir nahnu minel cenneti ona mutallak haysu zarftır neşâ mudafu ileyhi. Bu cümle komple terkibinde ne olur? Bu cümle komple evre senadaki naya ne olur? Hal olur. Evre senadaki naya ne olur? Hal olur. Yani manası nedir? Yani manası budur. Nesrahu fil cenneti ve evresenel arde hale kevnina nesrahu minel cenneti haysu neşa keyfe neşa. Bu cümle evresenadaki naya hal yaparsak daha iyi olur. Fe ni'me ecrul amilin. Amilin ahiretteki amil değil, dünyadaki amillerinin ahiretteki ecirleri, ahirette verilen ecirleri çok güzel. Ecir ahirette verilen ecirdir. Amilin dünyada amil olanlar. Fe ni'me ecrul amilin. Amillerin ecri ne güzel bir ecirdir. Ni'me ef'alu medehden. Fa'yı tefri'edir. Fe madem Yüce Allah vaadini gerçekleştirmiş, bizleri arda varis kılmış, cennete dilediğimiz yere yerleşiriz. O zaman ni'me ecrul amilin. Ni'me fi'le medeh, ecru onun faalidir. Amiline mudaf ileyhidir. Mahsusu bil medeh mahzuftur. Nedir? El cennetüdür. Cennet ne güzel, amillerinin ecri olarak cennet ne güzeldir. Dımnen ne anlıyoruz burada? Febi'se ecrul fasikine ecrul kafirine el cennet. El cehennem. Cehennemde amillerin ecrinin Fe ni'me ecrul amiline el cehennem, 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 cehennem de fasık, dünyadaki küfür, günah amillerinin ne kötü bir nedir? Ecridir. <clears throat> Ecrul amilinde bir nokta daha çıkartırız. Demek cennet amillerinin ecridir. Öyleyse kafirler cennete gitmek için amil olmamışlar. Ve kâlul hamdülillahillezî sadakana va'dehu. Sadakana na birinci mef'ul, va'de ikinci mef'ul. Ve evresenel arda na birinci mef'ul, arda ikinci mef'ul. Faalleri hep müstetir huve Allah'a gidiyor. Netebevve'u minel cenneti haysu neşâ fe ni'me ecrul amilin. yetmiş dördüncü ayet bitti. yetmiş altıncı ayete geçelim. Ve terel melâikete hâffîne min havlil arşi yusebbihune bihamdi rabbihim ve kudiye beynehum bil hakki ve qîlel hamdülillahi rabbil âlemin. Ve terel melâikete, melaketleri göreceksin. Hitap kimedir? Hitap muhateblerin seyyidi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'adır. Veyahut da ve tera sen göreceksin, yani kimden rü'yet sahih, münasip rü'yet olabilir ise hitap hepsinedir. Sanki Yüce Allah diyor ve terel melaikete, sen göreceksin ey rai, el melaikete, melaiketleri göreceksin. Hafine min havl arşi. Havlel arşi elfe mahde harici de diyebiliriz. Arşur Rahman'a gider. Mudafu ileyhi ivedir min havli arşir Rahmani da diyebiliriz. Şimdi ve tera, tera beseri olursa faali müstetir ente el melaikete mef'ul olur, hafine hal olur. Birinci hal olur. Yusebbihune bihamdi rabbihim ikinci hal olur. Veyahut da yusebbihune bihamdi rabbihim hafine'deki hume ne olur? Hal olur. Birinciye göre hale mütedahile, e, müteradife, ikinciye göre hale mütedahile olur. Eğer ve tera ilmi olursa, sen bileceksin manasına olursa, el melaikete birinci mef'ul, hafine ikinci mef'ul olur. Yusebbihune melaiketlere hal olur. Veya hafine içindeki humme ne olur? Hal olur.
Hafin hifaftandır, canım demek. Hafının cemidir. Yani ve terel melaikete muhdikine, çember, çember almışlar. Nerede çember almışlar? Min havlil arşi. Arşın etrafında. Min havlil arşi, min zayde hafine havlel arşi havle hafinen mef'ulu bihisi olur. Veya min iptidaye de diyenler var. İptidaye olursa o zaman bu hifaf havlel arştan başlıyor. Havlel arştan başlıyor. Nereye kadar devam ediyor? Allah bilir nereye kadar devam ediyor. İkinciye göre arşın etrafında hifaf başlıyor, çembere alma işlemi başlıyor. İnsanlara doğru, dışa doğru gidiyor. Öncekine göre Kabe'yi çembere alıyorlar. İkinciye göre Kabe'nin etrafında başlayarak mahlukatlara doğru saf tutma işlemi ne ediyor? Devam ediyor. Ve terel melâikete hâfîne min havlil arşi. Arşın etrafında ne ediyorlar? Halka tutuyorlar. Yusebbihune bihamdi rabbihim. Rablarının hamdine multebis oldukları ne ediyorlar? Tesbih ediyorlar. Ya hamdla multebis oldukları halde tesbih etmek ne demek? Hamd ederken tesbih de yapıyorlar. Hamd yaparken tesbih de yapıyorlar. Peki hamd nasıl yapıyorlar? Tesbih nasıl yapıyorlar? Subhanallah diyorlar, bu hamd. Velhamdülillahi, bu da nedir? Hamddir. Ve la ilahe illallahu derler. Bu da nedir? Tekbirdir, tehlildir. Veyahut da bazılar diyorlar o tesbih hamd, tesbih subbuhundur, kuddusundur. Subbuhun kuddusun. Subbuhun kuddusun Rabbul melaiketi ve ruhi. Bazılar diyorlar o hamd tesbih işte budur. Hulase Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu da diyebilirler. Vallahu ekber. Subbuhun kuddusun Rabbul melaiketi ve ruhi da diyebilirler. Farklı elfazlar da başka elfazlarla da olabilir. Allahu Zülcelali ne ediyorlar? Tesbih ediyorlar. Bihamdi'deki ba mulabeset içindir. Ya yüsebbihune muteallıktır veya mulabisine'ye muteallıktır. Yüsebbihune'deki vava ne olur? Vava hal olur.
İkisi de nedir? Caizdir. Peki niye yusebbihune bihamdi rabbihim, niye Rab kelimesi demiş? Burada Rab'la vasıflanmakta onların Arşur-Rahman'a yaklaşmalarının illetine işarettir. Bir, niye yaklaşıyorlar arşa? Melaketler. Niye yaklaşıyorlar? Çünkü Rablarıdır. Rabları olunca arşına yaklaştırıyor. Rabları olunca Rablarının arşını zinet için, korumak için çembere alıyorlar. Bir de Rab deyince Rabbim kelimesinde bir işaret daha anlıyoruz ki nedir? Arşa yaklaşmaları bir uluhiyet, bir e, viladet sıfatıyla değil, ubudiyet sıfatıyla. Allah olan Rabları, onlar Allah'ın mahlukları, abidleri olma yönüyle yaklaşıyorlar. Yoksa başka bir sıfatla arşın etrafına kadar yükselemezler. Ve kudiye beynehum bil hakkı. Hak ile aralarına hüküm yapılır. Hak bimanel adli de yapabiliriz. Hak batıla karşı olan hakikat de alabiliriz. Peki hakkaniyetle aralarında hüküm icra edilir. Kimler arasında icra edilir? Peygamberler ile ümmetleri arasında. Um, peygamberler ispat ederler ki tebliğ görevini yapmışlar. Yapmaları gerekeni yapmışlar. Allahu Zülcelal enbiyalar ile ümmetleri arasında ne yapar? Hüküm eder. Veya ehli cennet ile ehli nar, nar arasında hüküm yapar. Beynehum beynel enbiyai ve umemihim. Beynehum beyne ehlil cenneti ve ehli nar. Bir pek demir beynehum enbiya ile ümmetleri olursa zikirleri geçmedi. Ehli nar ile ehli cennet olsa bu ayete bahsleri geçmedi. Biz diyoruz merci olmaları için makamdan anlaşıl, anlaşmaları, makabilden anlaşmaları kafidir. Yani beynehumdeki demirin merci'i için ne kafidir?
Demirin merci'i için anlamaları, makamdan anlaşılmaları kafidir. Ve yanhuta ve kudiye beynehum beynel melaiketi. Beynehum kimlere gidiyor? Melaiketlere de gidebilir. Demirin merci'i konusunda bir sıkıntı yok. Ve terel melaikete ayetin başına melaket geçti. Beynehum'deki demir de melaikete gider. Yalnız melaiketlerin arasında hak hukuk yok ki. Nasıl aralarında hüküm yapılsın ki? Melaiketlerin arasındaki kadadan murat, yani melaiketler masumdurlar. Alacak verecek hak hukuk aralarında söz konusu değil. Hak ile aralarına hükmedilir. Amellerdeki tefadül itibariyle hizmette görevlendirmeleridir. Yani her melaiket görevinin kutsalına göre görevlendirilir. İşte melaketler arasında kada yapılmak demek, amellerinin tefadülüne göre, amellerin tefadüllerine göre melaketlerin arasında tefadül olur. Hangi melaketin ameli daha faziletli ise o melaketin rütbesi daha üstün olur. O melaketi o derece ulaştırmak demek, aralardaki hakkı icra etmek demektir. وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ bu cümle, bu cümle وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ nerede geçti? Ha, bakın altmış dokuzuncu ayette وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ mana itibariyle وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ tekididir. Onlara zulüm yapılmıyor. Niye? Hak ile aralarına hüküm yapılır. Hüküm icra edilir. وَقِيلَ elhamdülillahi rabbil alemin denilir. Şimdi zahar o ki demin yetmiş dördüncü ayetin başı وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ الَّذ۪ي sadakana, bu o cümlenin neyidir? Tekididir.
Yani cennet ehli kıyle denilir cennet ehli tarafından. Cennete girmelerinin şükrünü ifa etme babında ne denilir? Elhamdülillahi Rabbil alemin denilir. Yani hamd demeleri, tesbih yapmaları bunlar teklif için değil. Cennet ehli tesbih, tehlil, temcid yapıyorlar. Hani bir ilahi, bir şiir, bir kaside nasıl insan zevk için söyler, dinler? Allah'ın tesbih, tehlil, tahmidleri de zevk için, telezzüz için yapılıyor. Yoksa teklif için yapılmıyorlar. Niye? Çünkü cennette ne yok? Cennette teklif yoktur. Bakın Yüce Allah Elhamdülillahillezî halakas semavati vel arde En'am suresinde halkını semavat ardı yaratmasında elhamdülillahi demiş, hamdle başlamış. Burada da dünya biter, insanlar ölür, kıyamette aralarına hüküm yapılırken ve kîle elhamdülillahi rabbil alemin. Mahlukatlarının halkını hamdle başlatmış. Ta En'am suresinin birinci ayetinde, En'am suresinin başında ne demiş? Elhamdülillahillezî halakas semavati vel arda demiş. Burada da ve kudiye beynehum bil hakki ve qîle elhamdülillahi rabbil alemin. Zümer suresinin faziletiyle ilgili Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir hadis rivayet ediliyor. O hadise nedir? Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yakra'u kulle leyletin Beni İsrail ve Zümer. Beni İsrail suresi bir de Zümer suresini her gece okurdu. Bu hadis de kuvvetli bir hadistir. Ve terel melâikete hâfîne min havlil arşi yusebbihûne bihamdi rabbihim ve kudiye beynehum bil hakk ve qîle elhamdülillahi rabbil alemin. Alemlerin Rabbisine hamdolsun. Zümer suresi bitti. Gafirun suresinin başına geldik. Yarın inşallahü teala Gafir suresinden devam ediyoruz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.